Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar, ben Yasin. Biliyorsunuz ki Zeybek videolarıyla başladık. Ardından animasyon, tasarım videoları derken hepsini ard arda çekmeye çalıştık. Zeybek videolarımızda en son Cumaovası Zeybeğimizde kalmıştık. Sanırsam ilk figürünü öğrendik, lakin müzikle ve ritimle herhangi bir çalışma yapmamıştık. Bugün Cumaovası Zeybeği'nin ikinci figürlerini ve diğer figürleri işleyeceğiz. Ardından müzikle ve ritimle tabii ki çalışmalarımız olacak. İsterseniz sizleri hiç bekletmeden videomuza geçelim. Buyurun. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, en son nerede kalmıştık? Tabii ki figürümüzün sonunda. Başlangıcı yapalım. Hazır duruştayız. 2, 3, başlıyorum. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 çek, 7 çek, 8 ve 9 ve burada kalmıştık. Peki bundan sonra ne yapacağız? Hemen ikinci figüre geçiyoruz. Öncelikle tabii ki hazır duruşumuzu alıyoruz. Hazır duruşu aldıktan sonra başlangıcımız yine aynı şekilde olacak. Yani ne yapıyorum başlangıçta? Buradayım. 2, 3, 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve yani 5V'ye kadar birinci figürdeki yaptıklarımızın aynısını yapıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Buradayım. 2, 3, 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve burada kaldık. Bundan sonra ne yapıyorum? İzleyin. Şu anda sağ ayağım havada. Ardından seyirciye doğru dönüp sağ, sol, tekrar sağ yapıyorum. Son sağ yaptıktan sonra burada kaldım. Son sağ ayağımı bastıktan sonra tabii bunu yaparken sanki düşüyormuş gibi yapıyorum. Tekrar gösteriyorum. Şu anda 5V'deyim. Ardından sağ, sol, sağ. Bunları yaparken sanki düşüyormuş gibi ve ayaklarımı sert bir şekilde yere vurarak yapıyorum. Tekrar gösteriyorum. Buradayım. Sağ, sol, sağ. Ardından gördüğünüz gibi sol dizim yere yaklaştı. Sol dizimi yere vuruyorum. Yere vurduktan sonra kalkıyorum. Kalktıktan sonra normal bir şekilde kollarımı şıklatıp yavaşça indiriyorum. Yani 5V'den sonrası bizim için 6V oluyor. Tekrar gösteriyorum. Buradayım.
6 ve figürlerimizi birleştiriyoruz. Ne yapıyorum? 5V'den sonra oradaki koşmayı yapıyorum. Bu arada figürümüzün ismi koş koş. Evet, hazır duruşumuzu aldık. Buradayız. 2, 3. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve koş koş koş. Nokta, kalk, bitir. Evet, şimdi de oyunumuzu müzikle birlikte yapalım bakalım. Buyurun. Şimdi ikinci figürümüzü de öğrenmiş olduk. Peki şimdi ne yapacağız? Tabii ki birinci ve ikinci figürümüzü müzikle birlikte birleştireceğiz. Peki nasıl birleştiriyoruz? İlk önce iki tane ilk öğrendiğimiz figür, sonrasında iki tane son öğrendiğimiz figürü yapacağız. Şimdi hep beraber yapalım bakalım. Buyurun. Evet, Cumaovası Zeybeğimizin figürlerini bitirmiş olduk. Şimdi ise Gerizlerbaşı oyunumuz var. Yani aslında bu iki oyun birleşik sayılır. Müziği açtığımızda ilk başta Gerizlerbaşı çalıyor. Sonrasında Cumaovası Zeybeğine giriş yapıyor.
Cumaovası Zeybeğimiz henüz bitmiş değil. Gerizlerbaşı oyunuyla birlikte birleştirdiğimizde oyunumuzu tamamıyla bitirmiş olacağız. Bir dahaki videoda Gerizlerbaşı'nı çalışmış olacağız. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizlere yardımcı olabilmişizdir. Bu oyunu öğrenmede, kültürümüzü yansıtmada umarım yardımcı olmuşuzdur sizlere. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.